Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu bir istek videosuydu. Kardeşimle yani aslında birlikte olmayacak. İşte kardeşine video çeker misin falan diye bir istek gelmiş bana e, ayakkabı koleksiyonumda. Ben de o yüzden e, kardeşimle oldum. Onun bugün kanalıma şey gelecekti. Bakalım saate. Saat ikideydi ama kardeşimin bir okul işi çıktığı için oraya gittiler. O yüzden çekemedik ikide. Neyse biz de yeni bir video çekeceğiz. Ee, o da yanında olacak. Karışık ürünlerini çek diye bir bir dakika kağıdı bakacağım. Karışık ürünleri çek. Oje, krem, fondöten versus makyaj fark etmez. Özge Tural. Oraya da teşekkür ederim. O zaman başlayalım o zaman. Öncelikle size ojelerinden göstereceğim. Onları hemen o zaman dizelim. Burada değişik değişik olduğu için hangisinden başlayacağım? Ayrıca yeni ojeler geldi. Hemen size onları göstereyim. Bir. Evet. Bir tane daha bundan geldi. Bu da yeni. Bundan var da bir daha geldi. Bundan geldi bir tane daha. Şundan geldi. Şu dördü yeni. Neyse hadi o zaman. Hemen göstereyim hızlıca. Flormar'ın böyle bir ten rengine benzer bir rengi. Flormar'ın gene böyle gri tonların, tonlarında bir rengi. Flormar'ın Animal'ın gene kaç numaralı bilmiyorum. üç yüz on dokuz numaralı beyaz bir numaralı şeyi. Bu ayrıca Q D on iki. Bu da yüz iki. Yine Flormar Plus Quartz'ın parlak, parlak beyazı. Onu hakikaten yazmıyor. Net'in yeni Animal Orchide'nin bunun da numarası yazmıyor. Flormar'ın gene beyaz. Ben çok seviyorum beyazı. Böyle bir ojesi. üç yüz on numaralı. Bak onlar bitmiyor. Onlar bitmemiş. Önce onları bitirmeyi düşünüyorum. Flormar'ın gene siyah Animal'ın yani Animal'ın siyah ojesi. Çok seviyorum. Bunun numarası yok. Yok. Ha, doksan altı numaralıymış.
Yine şöyle bayağı bir Plus Quartz'ın, Flamar'ın bayağı bir parlak beyaz. Grimsi gibi. Bunun numarası yazmıyor. Hani şu ikisinin numarası yazmıyor. Neyse geçelim. Flamar numaralı şöyle görmüş olduğunuz üzere. Bir. Ojesi kırmızı. üç yüz yirmi bir numaralı. Ben beğendim. Bitti onlar. Şimdi bunlara başlayalım. Golden Rose Paris'in böyle bir ten rengine benzer toz pembe değil de daha açık pembelerden bir rengi. Numarası yazmıyor. Ben onu çıkardım çünkü. Golden Rose'un gene toz pembeden biraz daha açık olan bir rengi. <clears throat> Gene Golden Rose'un <laughs> daha toz pembe açıkları, kapaları pardon, kapalıları olan. Bundan numarası yok. Toz pembe ama biraz daha pembe eklenen bir oje. Hızlı hızlı geçmek istiyorum ama okuyamıyorum. Orkide'nin gene böyle bir ojesi. üç yüz iki yüz elli dört numaralı. Şunlara başlayacağım. Golden Rose'un gene görmüş olduğunuz üzere seksen numaralı. Hmm, hangisinden başlasam şuna başlayayım. <clears throat> Keckle'ın Keckle Cecile yazıyor ama Keckle diyor. Neyse. Bir numaralı. Aa, bir numaralı mı varmış? Garbi'nin Nail Polish'ın ojesi. Bunu bana kurstaki Naz arkadaşım Nasural yazıp yani onu açıklamalar kısmına koyarım. Nasural'dan <laughs> gelen bir hediye. Yine Cecile Keckle'ın Cecile Keckle'ın kırmızı numara, kırmızı renkli. beş yüz bir numaralı. Öyle yazıyor valla. Pastelin siyah numaralı, ay siyah numaralı <laughs> siyah rengi. otuz üç numaralı. Bir dakika. Aynen otuz üç numaralı. otuz sekiz otuz beş bilmiyorum. Keckle'ın gene böyle bir siyah parlak ojesi. Ay siyah demişim, sarı parlak.
Bir şey oldu az önce. Pastelin anneannemin, anneannem, annem yanlışlıkla koymuş. Canım anneannem sürüyordu. <laughs> Bunun rengi çok değişik, hemen size göstermek istiyorum. Bir dakika. Biraz gözükmüyor olabilir ama kamerayı şöyle alacağım. Evet, şimdi bunu nasıl kuruyacak hiç bilmiyorum. Hemen kuruyan, kuruyan mat ojeler var ama bilmiyorum. Kiyasa Nail Polish'in iki yüz kırk beş numaralı. Bunu bana Ayşenur ablam vermiş. Annemin arkadaşının kızı yani. Annemin en yakın arkadaşı. Aha, oje kokuyor lan. Flormar Supershine Long Wear'ın gene beyaz bir ojesi. Kaç numaralı olduğunu bilmiyorum. Yapmışım da. Bunu bana İngilizce öğretmenim verdi. <laughs> Hemen bunu da size göstermek istiyorum. Bunu gözümün üzerinde yapacağım. Durumcurmayacağım. Evet. Parlak gözüküyor ama parlak değil. Arkadaşlar bu arada ben neyle çekiyorum hemen size söyleyeyim. Kamera. Telefon değil artık. Telefon bıraktım. Onunla video artık video. Videoları koyarım, onunla montaj yapıyorum falan filan terminal. Evet. Ne yapılışın gene. Bu da yine aldım nail polish'in ama böyle kalmış. Bu da Carmina'nın. Bu da bilmiyorum. Dökmüşüm onda. Bu da aynı marka ama bilmiyorum. Abi kaç numaralı? yüz yirmi beş. Evet. Siyah. Neyse ojelerimiz bitti artık kremlere geçip. Bir dakika. Önce ne demişti? Oje. Şimdi kremler aynen. Kremler. Gözükmüyor. Sonra ne? Makyaj değil de krem yazmış. Hadi o zaman ona bakalım. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Ama küçükten niye yapamadım ya. Bununla uğraşıyorum. Heh. Oldu mu? Oldu mu? Neyse hadi bununla başlayalım. Bakalım. Avon Care e, Young Hand El, yani el yüz bakım kremi yüz mililitre yazıyor. Mili. Elim beğenmişti. Annem bayağı bir kurumuş bunlar da. Hemen bunların üstüne sürmek istiyorum biraz.
Evet. Arkadaşlar size ipucu video çekeceğim. Onu söylemiş olayım. Neyse işte gördünüz bunu falan filan. Onu da on liraya almıştım. Ama kanalını. B B krem yani fondöten. Hemen size göstereyim, evet. Fondötenimin son hali. İçine etmişim yani ben buna bakılırsa. Üstünde bayağı bir cilt eşleştirmesi oluyor. El yüz el bakım kremi. Bunu da sürmek istiyorum ojelerimin üstüne. Kremimin son hali. Bayağı çok seviyorum. O yüzden fazla koydum. Çok güzel. Bu arada video biraz uzun olabilir. Özür dilerim. Ama maalesef siz istediniz. Siz istediniz Allah Allah. Şaka canım yani. Ben sizi çok seviyorum ayrıca. Şunun ikisini karıştırınca çok kötü bir koku. Neyse. Çok güzel. on beş liraya aldım. otuz liraya. otuz. Bu da Doktor C. Tuna'nın <laughs> ayak topuk kremi. Benim topuklarım da biraz çatlak olmuştu. Ayağımın tam topuğun üstüne atlamıştım bir kere. Ayağımda çatlamıştı biraz. Çok az bir şey geçti. Ay yok, çok az bir şey kaldı. Minicik minak bir çizgi kaldı. Onu kapatmak için bunu aldım. on lira. Şimdi en son tabii makyajlarım kaldı. Onları da göstereyim size. Makyajlarımın bazılarını annemin odasına koydum. Hemen size o zaman göstereyim. Burada olanları ama. Böyle Christian Dior'un göstereyim hemen size. Fırçası. Üstündeki şey senin eyeliner'ım. Hemen size açacağım. Eyeliner ayrıca nasıl çekilir videosu da çekeceğim. Ay çok tatlı değil mi? Hep eyeliner sürmek istedim şimdi. <laughs> Ve yaşımı bekledim. Bunu biliyorsunuz. Ancak bunun ortasını şöyle çevirdiğinizde işte biraz far geliyor. Ve bunu da kapatabiliyorsunuz. Hemen çevirelim. Evet.
Şunu şöyle çevirince, geri çevirince far gidiyor ve normal düzleştirici oluyor. Ve ayrıca burnumun şuralarını kapattı. Bu çok şeydi lan, kapattı. Bunu elli liraya aldım. Değer canım. Parlatıcı rujum bitmek üzere. Yine farda kullandım. Şu ikisini aslında ben farda kullanıyorum. Kaş kirpik düzleştirici. Dudak. Dudak. Biraz dudak. Arka. Burası kaş. Burası da dudak. Dudak nemlendirici. Parlatıcı. Şöyle bitmek üzere olan. Şunu çok seviyordum ya. Bitti ama.
Canım dedim bana.
Şimdi bunu çok seviyorum ben. yüz üç numaralı. Ama neyin yüz üç numarası? Buna böyle ben aldığımda şeydi ama. Bir de bunun paketi, paketi de gitti. Canı sağ olsun. Far. Şu anda yanımda olanlar da bunlar. Ve size bu kutuyu neden yaptığımı söylemek istiyorum. Pepsi'den aldım, kestim, işaretlemem önce. Sonra ojelerle boyadım. Ojelerini de gösteriyorum hemen. Bir. Hem burada, hem burada. Bu buranın. Ojemi bulamadım. Aa, elim düşüyor. O zaman şu ya. Ah, buymuş. Hem bu beyazlar, hem bu be beyaz gözükmüyor. Hem de bu noktalar. Bu üç renk. Böyle falan filan temler neyse. Ben burayı iyice bir toplayayım, sonra size geri döneyim. Toparladım. Ay şu ters olmuş. Toparladım arkadaşlar. Neyse, videomuzu beğendiyseniz beğendim. Beğenmediyseniz beğenmedim. Like, dislike atabilirsiniz. Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Duru'nun kanalında linkini aşağıya vereceğim. Bizi seviyorsunuz, izlemeye devam edin. Ayrıca abone olduğunuzda bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse, sizi seviyoruz. Bay bay.